Merhabalar. Dersimiz matematik, konu paralarımız ile ilgili problemler. Burada problemler çözümünde en önemli olanlar verilenler, istenenler ve çözüm. Yani bunu ya kafanızda oluşturacaksınız ya da yazacaksınız. Mesela iki tane örnek çözelim. Birinci örneğimiz bir kıyafet mağazasına giden Mete etiketi işte 50 olan yazan gömlek, işte etiketinde 70 yazan pantolon, yine etiketinde 95 yazan spor ayakkabısı alıyor. Acaba kaç TL'dir? Burada TL'nin sembolünün bir deniz çapasına benzediğini biliyorsunuz. Eğer bu deniz çapaları her zaman verilen ya da miktarın, paranın önünde yazılmak zorundadır. Dikkat ettiyseniz hep ön kısmında yazılıyor. Buraya dikkat edeceğiz. Arkasına yazılmaz. Arkasına sadece TL ve kuruş yazılır. Mesela burada 215 TL gibi mesela arka tarafında yazılır. Yoksa eğer bu şekilde ise bunun da yine 50 TL ya da 70 TL, 95 TL olduğunu anlıyoruz ama buradaki sembol kullanıldığı için sembol her zaman verilen miktarın önünde yazılmaktadır. Şimdi bu verilenlere göre bakın işte 50 TL olan gömlek, 70 TL olan pantolon, 95 TL olan spor ayakkabı var. Bunlar verilmiş. İstenen ise toplam kaç TL'dir diyor. Çözüm için de ne yapacağız? Bu üçünü topladığımızda 215 TL ettiğini göreceğiz. Örnek 2, yine bakkala giden İsmail tanesi 50 kuruş olan sakızlardan 6 tane almış. Bakkala 5 TL vermiş. Acaba kaç lira para üstü alır? Burada da yine verilen, istenen ve çözüm şeklinde ayıracağız. Verilenler işte bir tane sakız fiyatı var. Bir tane sakızın fiyatı 50 kuruşmuş. 6 tane sakız almış. Bunu bilmemiz gerekiyor ve bakkala 5 TL vermiş. Ve bize para üstü. İstenen de bu. Çözüm, önce 6 tane sakızın kaç lira yaptığını bulacağız. 6 çarpı 50 kuruştan gördüğünüz gibi 6 çarpı 50 300 kuruş yapar. Sonra para üstünü bulmamız gerekiyor. 300 kuruşun 3 TL ettiğini göreceğiz. 5 TL'den 3 TL çıkardığımızda geri 2 TL kalır. Çünkü para üstü olarak bize bulmamızı istiyor. Teşekkürler.